Herkese selamlar. Bugün Küçükkuyu Assos'tayız ve Gizem Hanım'ın ürününün yanındayız. Kendisiyle ürünün tecrübelerini, bölge hakkındaki düşüncelerini paylaşmasını isteyeceğiz. Nasılsınız? Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz hoş geldiniz.
Çok sağ olun, teşekkürler. Öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Gizem Kentkuran ben. İstanbul'da yaşıyorum çok uzun zamandır. Kurumsal bir firmada aslında insan kaynakları departmanında yönetici olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Ruhum Assos'ta hep öyleydi.
Anladım.
Ailem yakınlarda oturuyor, Altınoluk'ta. Yaklaşık bir otuz kırk kilometre uzaklıkta. O yüzden çocukluğum da buralarda geçti.
Hı hı. Tiny House almaya nasıl karar verdiniz?
Hmm.
Yani ilk nerede gördünüz? O en başta öyle başlayalım.
Okay. Vallahi herhalde bir beş altı sene önceydi.
Evet.
Bir fotoğrafta gördüm aslında.
Hı hı.
Dedim ki ya bu nasıl bir şey? Yani hem araba gibi çünkü tekerlekleri var. Bir dakika onun plakası mı var falan diye böyle. Ee, ama aynı zamanda ev ne kadar büyüktür, ne kadar küçüktür bir merak ettim açıkçası.
Hı hı.
Sonra başladım araştırmaya. E, o zaman çok Türkiye'de bulabileceğimiz, gidebileceğimiz yerler yoktu. Yani siz daha iyi biliyorsunuz herhalde bu işin dört beş yıllık geçmişi var.
Hı hı. dört beş yıllık geçmişi var.
Ben de beş altı sene önceden bahsediyorum.
Hı hı.
Sonra başladım e, YouTube'dan aslında bir takım araştırmalar yapmaya ve bir birkaç tane işte böyle yabancı, global bir firmalarla tanıştım.
Hı hı. Hı hı.
Onların işte çekimleri vardı, siz de mutlaka biliyorsunuzdur. Belgesel gibi oturup onları izliyordum. Yani bütün gün, gece filan.
Anladım.
Sonra dedim ki neden hani sen de yapmıyorsun ki böyle bir şey?
Hı hı.
Aslında oradaki hayalle başladı ve bir çizimle başladı aslında. Oturdum kendim çizdim. Çizim deyince bu arada böyle çok aşırı profesyonel bir şey lütfen beklemeyin.
Anladım.
Hani çöpten adamlar vardır ya, bu da çöpten ev gibiydi benim için.
Anladım.
Çizdim, sonra biraz daha işi profesyonelleştirdim.
Anladım.
Ama dedim ki ya bu işi nasıl yapacağım? Çünkü anlamam da yani inşaat bir bilgim yok.
Hı hı.
Babam işte eskiden o tarz işlerle ilgileniyordu ama hani ustalar bilmem neler çok anladığım işler değil derken aslında Hane House çıktı karşıma.
Hı hı. Anladım.
Ve gerçekten şöyle söyleyeyim, e, bu tuhaf bir şey, bu itiraf gibi de olacak.
Evet.
Çizdiğim eve çok yakın bir ev. Şu anda sizin yaptığınız.
Evet, hatırlıyorum. İlk aradığınız zaman ben bu Doğahane istiyorum demiştiniz yani.
Evet, bu benim model.
Tam benim istediğim model bu demiştiniz.
Aynen bana yapmışsınız gibi.
Evet.
Hakikaten öyle ya. Mimarlarınız da tekrar ellerine kollarına sağlık.
Anladım.
Onlara da teşekkür edelim buradan.
Anladığım kadarıyla tekneyle, yelkenlilerle de ilgileniyorsunuz. Daha önceden de biliyorum, görüyorum paylaşımlarınızdan. Karşılaştırma yapacak olursanız yani yelkenli tekne hayatıyla tiny house yaşantısını kıyaslarsanız neler dersiniz acaba bunlarla alakalı?
Hı hı. E çok benziyor bence çünkü ikisi de minimal bir yaşamın parçası.
Evet.
Benim aslında bu bir itiraf gibi yine e, klostrofobim de var biraz. Yani aslında bu kapalı alanlarda çok fazla kalamıyorum.
Anladım. Hı hı.
E, kameralarda da o yüzden hani teknenin böyle şey yaparım. Ah biraz da dışarıda yatarım genelde filan.
Hı hı.
Ama inanın hiç öyle hissettirmiyor. Zaten hani burayı tercih etmemin ana noktalarından bir tanesi o kadar rahat ve ferahtı ki.
Anladım.
İçine ilk girdiğimde dedim ki ya tamam.
Hı hı.
Hakikaten ismini de çok güzel seçmiş. Ya Doğahane.
Aha.
Doğanın içinde hani öyle sıkış pıkış değil, hakikaten bir olduğunuzu hissediyorsunuz.
Evet.
Bütünleşiyorsunuz. Bir birleşmişlik var. Onların efekti bende çok herhalde bu modeli almama, buraya daha çok adanmama neden oldu.
Anladım.
Bir de küçülmeyi de seven bir insanım. Yani hayatımı da biraz küçültmeye çalışıyorum.
Evet.
İşte eşyalarımı biraz böyle satmaya çalıştığım bir dönemden de geçiyoruz.
Anladım.
O yüzden sığamayacak hiçbir şey yok burada.
Anladım.
Onu da fark ettim. Çok dolap var. Hakikaten elinize sağlık, çok güzel dizayn edilmiş.
Hı hı.
Banyo benim için çok önemliydi.
Anladım.
Çok geniş banyo.
Evet.
Eee, benim evimden, <chuckles> şu andaki İstanbul'daki evimden neredeyse, aynen, neredeyse aynı bü büyüklükte bir banyosu var.
Anladım. Normal ev banyosu gibi. Evet. Tamam.
O yüzden hiçbir farkı yok. Çok mutluyum ben.
Hane House'a geldiğiniz zaman diğerlerinden ayıran şey neydi? En başta şeyden bahsettiniz, işte hayalinizdeki model olması.
Evet.
Malzeme kalitesinin bunda bir etkisi var mıydı kullanılan malzemelerin?
Tabii ki vardı. Ben tabii şanslı bir hane house sahibiyim.
Evet.
Onu da söyleyelim, aynen öyle.
Evet.
Kalitesine baktım tabii ki. Yani, hani, o lavaboların, işte, ne bileyim, işte, banyonun içerisindeki aslında hangi malzemelerin kullanılmış olması benim için çok önemliydi.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir yatırım da bu aslında, hani, baktığınız zaman.
Kesinlikle.
O yüzden de dayanıklı olsun da istiyorsunuz. İyi de gitsin istiyorsunuz ki ben kiralama da yapıyorum.
Anladım. Evet.
Dolayısıyla misafirlerim de geliyor ve onların, eee, kaliteli malzemeden yapılmış olması benim için çok önemli. Bindiğimde ya acaba nasıl olur bu, böyle bir rüzgar esse, e, düşer miyim? Hani aslında üç buçuk ton falan değil mi bu arada?
Evet. Evet, evet. Üç buçuk ton.
Ben biraz yani üç buçuk tonda tabii ki hiçbir şey olmaz ama insan ilk öyle hissetmiyor.
Tabii.
Yani acaba nasıl olur?
Aynen.
Ta ki içine girene kadar ve yaşayana kadar. Çok mutluyum. Sürekli gelip gidiyorum. Öyle söyleyeyim.
Ya bu arada zaten bahsetmek istiyorum. Buradaki yeriniz, konumunuz Asos'ta müthiş bir yer.
Evet.
Hemen denizin kenarında, zeytin ağaçlarının altındayız. Müthiş bir konumdasınız. Etrafınızdaki insanlara tavsiye eder misiniz Tiny House'da yaşamayı ve minimalist bir yaşam tarzını?
<unintelligible> Ederim, etmez miyim ya? Çok ederim. Çünkü bir şeyleri çok tükettiğimiz de bir dünyada yaşıyoruz artık.
Evet.
Dolayısıyla ne kadar minimal yaşarsak o kadar da hani, eee, dönüştürülebilir, sürdürülebilir de bir yaşam biçimi olacak bizim için. Gerçekten korkmasınlar. Yani hakikaten ay orada işte sığar mıyız?
Evet. Evet.
Çocuklarımız var bizim, na-, nasıl olur?
Aynen.
Yan yana iki tane mi koysak vesaire. Tabii ki bunlar da bir seçenek. Ama bir evden, bir evin konforundan hiçbir farkı yok.
Fark yok.
Siz de zaten hani bu işin üreticisi olarak buna çok dikkat ediyorsunuz.
Anladım.
Ama ben de bu işin kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim.
Tabii tabii.
Ne eksik ne fazla. Ya şu da olsun dediğim bir şey yok ki olduğu zaman da siz müdahale ettiniz zaten.
Hı hı.
Bir de Asos'a da yakıştı ya Hane House.
Evet.
<chuckles> Değil mi?
Evet, evet, evet.
Aynen öyle.
<chuckles>
Hani burada zaten bir aslında Tiny House köyünün içerisindeyiz. Belki söylemek de lazım.
Ya şimdi izleyenler görmüyor.
Hı hı.
Bu tarafımız şu an Kaz Dağları, diğer tarafta deniz. Tam ortasında zeytinliğin içerisindeyiz.
Denizli. Evet.
Her taraf zeytin ağaçlarıyla kaplı.
Evet.
Gerçekten müthiş bir yere konumlandırmışsınız ürününüzü.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de keyifliyim. Her sabah kalktığımda şükrediyorum. Yani şey diyorum ya, iyi ki böyle bir şey yapmışım.
Evet, süper. Hı hı.
Hayatımda birkaç adım vardı. Bu da onlardan bir tanesi.
Süper.
Dolayısıyla devamı da gelecek de gibi ben size söyleyeyim.
Güzel.
Yani yarın bir gün açarsam ben de böyle bir köy, hani şaşırmayın.
Siz yatırımlık da şey yapıyorsunuz tabii burada.
Belki de böyle değişik hane house'larla buraları dizayn edip bezeriz sizlerle.
Aynen. Evet.
Neden olmasın?
Son olarak insanlara, çevrenizdekilere Hane House'u, ürünün kalitesini tavsiye eder misiniz?
Evet. Ederim, etmez miyim? Çok ederim.
Anladım.
Bir de şeyi söylemek lazım. Bir şey olursa da çözüyorsunuz ya, orası bence çok keyifli.
Evet. Evet.
Yani ben işte diyorum ki İsmail ya böyle bir şey var, şu anda ben bununla ilgili bir şey fark ettim, bir şey kaybettim, bana yenisini getirir misiniz?
Evet.
Geliyor. Ya benim şuramda şöyle bir çizik var, halledebilir miyiz? Geliyor. Bence bu çok önemli. Ee, evet.
En önemlisi zaten işte satış sonrası destek kısmı aslında, değil mi?
Evet, aynen, aynen. Çünkü genelde firmalar şey yapıyor ya, bu hani farklı firmalar için de değil, hani aslında genel dünyadaki bütün firmalar için söylüyorum.
Hı hı.
Ya satayım gitsin o para bana, hani kalsın cebime devam edeyim.
Evet.
Öyle bir bakış açısının olmaması samimiyet de katıyor bence.
Evet. Çok teşekkürler.
O sizde var.
E, o yüzden her bir e, çalışana da teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Her şey için çok teşekkürler. Bizi burada ağırladınız. Ee,
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Her zaman da beklerim.
çok teşekkürler, çok sağ olun. Ee, beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.